Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Emre. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir buçuk dönüm üzerine kurmuş olduğum, ilk defa kurmuş olduğum ceviz bahçesini göstereceğim.
Make the ground shake.
Şöyle arkadaşlar, burası dediğim gibi bir buçuk dönüm civarı. Hatta bir buçuk dönümden de biraz fazla olabilir. bin yedi yüz metrekare falandır. Buraya e, yediye yedi bir bahçe kurduk. Burayı da ben kurdum hatta. İlk defa kurdum. Bilmiyorum oldu mu olmadı mı ama bana göre oldu herhalde. Şimdi şu telin hizasında yaptım. Tarla şöyle göstereyim hatta daha anlaşılabilmesi için. Şu uçtan şu uca, yani tarlanın sonunda yetmiş metre, diğer uçtan şu köşeden e, bahçenin diğer sonu yüz yirmi metre. Yani tarla dardan genişe doğru açılıyor. Bu da bahçeyi kurma konusunda biraz bize zorluk çıkarttı ama bir şekilde hallettik. Ne yaptık peki? Şöyle kireçledim de göstereyim. Telden kanuni olarak üç metre bırakmanız lazım. Yani komşunuzun bahçesine kanuni olarak üç metre uzaklıkta ağaçları dikmeniz gerekiyor. E biz de ileride bizim için sorun olmasın diye e, şu şekilde, yani şu telden buraya uzaklığı üç metre olarak kurduk. Boydan boya burası yetmiş metre. Bakın e, yediye yedi kurduk. Burası Bursa'nın İnegöl ilçesi ve bu ovanın ciddi anlamda çok kuvvetli toprağı var. O yüzden bu şekilde büyük kurduk. Hatta bana kalsa ben yediye on bile kuracaktım buraya. Hani dedik çok da geleceğe düşünmeyelim açıkçası dedik. O yüzden mesela yan tarafta onu bir, şu biraz ilerlediğim zaman gösteririm. Orada da Chandler cinsi ceviz bahçesi var. altıya altı dikti. Yazın boğuyor diyor mesela. O yüzden geleceği düşünün derim ekerken. Ne yaptım arkadaşlar? Şimdi uzunlamasına yedi metre, enine yedi metre arayla diktim. Yani boydan boya şöyle göstereyim. yetmiş metre bir alan burası. on tane ağaç aldı. on bir tane aldı hatta. Arka tarafta da böyle biz kendimize zarzavat ekmek için yer ayırdığımız için o yüzden arka tarafa tam ekmedik yani. yedişer metre arayla üç sıra oldu. Her birinde on bir tane var. Toplamda otuz üç tane ağaç gidecek buraya. Yani siz belki hani bir buçuk metreye, yani bir buçuk metrekare bir tarlaya şey diyebilirsiniz. Hani otuz tane ceviz az da diyebilirsiniz, çok da diyebilirsiniz. Bu tamamen size, sizin ekmiş olduğunuz alana göre değiş-, değişir. Mesela şurada bizim demirden böyle bir kamelya tarzı bir şeyimiz var. Onu kaldıracağız oradan. Allah'tan onun üzerine tam denk gelmedi. Köşelerine denk geldi. O yüzden bize bir engeli yok şu anlık. Ama o oradan kalkacak zamanla. Belki yazın kaldırabiliriz. Onu bir depo yapmayı düşünüyoruz.
Şöyle kuyuları da göstereyim. Bir tane kuyuyu açtık. Şurada burgu makinesi var. Ondan da bahsederim birazdan. Şöyle bir kuyu açtık arkadaşlar. elli altmış santim, elliden elli santimden daha fazla derindir. Şöyle göstereyim. Normalde bir metre olması gerekiyor. Yani bana göre bir metre olması gerekiyor. Ben bu işi ilk defa yapıyorum ve cevizciliğe de ilk defa başlıyorum aslında. O yüzden yani siz şöyle yapın, siz böyle yapın dan kasıt ben böyle yaptım. Sizin için bir örnek olsun. Bu maksatla paylaşıyorum videoları. Yani bir şey bildiğimden değil. Daha önceki videolarda çünkü böyle eleştirenler de olmuş. Gördüm. Ona istinaden konuşuyorum. Yeri gelmişken arkadaşlar bu makineyi de size tanıtmak istiyorum. E, bu makine otuzluk burguya sahip bir makine. Şu görmüş olduğunuz alttaki demir kısmı bir metre, bir metre on santim civarında falan. Şu an toprağın içine birazcık gömülü olduğu için bu şekilde. Kaç beygir olduğunu bilmiyorum. Açıkçası doğrusunu söylemek gerekirse kaç beygir olduğunu bilmiyorum. Ancak e, esnaflarda, yani buradaki esnaflardaki piyasası biz alacağımız zaman iki bin beş yüz lira, iki bin sekiz yüz lira o civarlardaydı. Şu an daha da yükselmiştir tabii. Dolar yükseldi, şu yükseldi, bu yükseldi. E, babam bunu uzun zamandan beri böyle internetten araştırıyordu arkadaşlar. İnternetten bir gün indirime girdi bu makine. bin sekiz yüz liraya bu makineyi aldı. Çok da işimizi görüyor açıkçası. Hatta örnek vermek gerekiyorsa şurada görmüş olduğunuz çamların hepsini bu makineyle diktik. Toplam burada üç yüz tane çam ağacı var. Hepsini de birer metre derinlikte diktik. Sadece şu burgu kısmı birazcık dediğim gibi köreldi sürekli kullanmaktan. Onu da siparişini verdik sana, yani siparişini verdik. Şu an buraya özel bir e, malzemeden yaptırıyoruz bunu. Kalın bir malzeme. O daha çok işimize gör, yarayacak mı yaramayacak mı göreceğiz. Şimdi arkadaşlar ceviz fidanını ekmeden önce bu köklerinin budama işlemini gösteriyorum size. Ardından ardından da nasıl ekim yaptığımızı hep beraber görürüz. Şu şekilde sert bir budama yapıyoruz. Köklerinin daha iyi salınabilmesi için. Ağacın da maşallah var baba.
Evet, ağaç güzel.
Şu şekilde sert bir budama yapıldı, yapıldıktan sonra
Kılcaları da kesiyoruz.
yani kılcallar da kesiliyor tabii bu, bu sırada.
Şu altı eski kesim, ben bunu yeniden kesiyorum.
Makas da biraz.
Yok tabi makas iyi. Filiz atması için, daha canlı kök atması için derindi. Sert budamada fayda var.
Şimdi arkadaşlar bu şekilde sert bir budama yapıldıktan sonra şöyle kendimize ufak bir aparat yaptık daha düz olabilmesi için.
Evet. Şeyin aşının fazla derine gömülmemesi.
Evet, aşının daha fazla derine gömülmemesi için. Şimdi ne yapalım baba? Kuyu mu?
Kuyuya biraz
Şu şekilde derin bir kuyu açtık. Yaklaşık bir metre derinliğinde. Etrafını da güzelce kırk santim falan bir genişliği var.
kırk santim genişlendi. Aslında uygunu altmış yetmiş olması daha uygundur. Şimdi
İçten ayarlayacağım baba.
hı?
Şuraya koyacaksın ağacı.
E o zaman kuyu belli açtık.
Bu, bu ip biraz kaydı ya.
Ayarlamamız lazım. O zaman şöyle yapacağız.
Aşı yerini güneye almadın.
Şöyle güney almamız lazım. Şunu şöyle
Şurada görmüş olduğunuz aşı yeri arkadaşlar güney kısımda kalması gerekiyor. Çünkü sabahleyin güneş,
yani güneyde akşama kadar ısı görmesi lazım.
evet, güney biliyorsunuz zaten sıcak taraf. Kuzeye verirsiniz gelişmeleri birazcık daha yavaş olur ağaçların.
Evet, şimdi şu anda biraz öteye mi olacak?
Birazcık yaşıyor olacak. İpe de değmesin.
Önemli olan ve değmesi. Hı.
Şöyle bir aparat yaparsanız dediğim gibi arkadaşlar aşının toprak altında kalmasını engellersiniz. Hem de size yardımcı olur. Ha bak.
Düzgün dikime yardımcı olur.
Tabii biz bu kuyuları ekmeden önce diplerine su döktük. Toprak nemli. Köklerin daha kolay gidebilmesi için.
Kış şeyinde uykuda.
Şu anda gerçi hani babamın da dediği gibi ağaçlar uykuda kış olduğu için. Ama yavaş yavaş da artık bahara doğru çıkıyoruz. Yılbaşını geçtik zaten. Bugün evet bugün ayın altı, altısı değil mi baba bugün?
on beşinden sonra su yürür. Altı.
altı Ocak bugün.
Şimdi düzeltelim.
Şu şekilde yaptıktan sonra bir çiğnemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ceviz ağacının daha, yani ceviz fidanının daha sağlam olması için, rüzgarlardan vesaire eklenmesi için, etkilenmemesi için.
Biraz sonra güneşte değerlendirdim.
Şu şekilde ipi ayarlama çektikten sonra cevizin de dibini toprak attıktan sonra iyice bir çiğnedik.
Çatlama yapmaması için üstüne yumuşak basılmamış toprak olması gerekir.
Evet.
Yani yağmur yağdığı zaman, güneş vurduğu zaman yabani otlar varsa onları da almamız gerek. Şu anda aldığım gibi.
Ya tabii büyük bahçelerde iki yüz dönüm, üç yüz dönümde bu kadar uğraşmazlar ama biz ufak hobi amaçlı yaptığımız için özene bözene yapıyoruz. Böyle otları da temizlendikten sonra bu fidanın dikim işlemi bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, makinede bu şekilde e, kuyu açtı. Hep elimden geldiğince bütün her şeyi sizlere göstermeye çalıştım. Umarım sizin içerisin, sizin için de faydalı bir video olmuştur. Eğer ki bahçe kurmak isteyenler olursa bu videoyu izlerlerse bu videodan en azından kendileri için güzel bir örnek olur. Biz bu e, işin hiçbir şekilde eğitimini almadık. Tamamen deneyerek, yanılarak öğrendik. Eğer ki siz de bu şekilde hani başkasını yaptırmak istemeyip eğer kendim yapmak istiyorum derseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, ne, yap-, ne yaptık? Kısaca bir özet geçireyim. Daha sonra videoyu bitireyim. Sınırdan, yani şu yan tarafta görmüş olduğunuz sınırdan üçer metre bizim tarlaya doğru bir boşluk bıraktık. Bunun sebebi de kanunen ileride herhangi bir sıkıntı vesaire olmaması için kendimizi garantiye almak amacıyla ektik biz bunu. Daha sonra bütün fidanların arasında yedi metre enine, yedi metre genişliğine boşluk bıraktık ve bu şekilde yaptık. Bir buçuk dönümden birazcık daha fazla yeri de toplam otuz otuz üç tane civarında ceviz fidanı ekeceğiz. Ve ekme şeklimiz de bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.